Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Birinci Dünya Savaşı hem Türk tarihi hem de dünya tarihi açısından en önemli savaşlardan birisidir. Özellikle, büyük bir alana yayılmış bir savaş olup birçok savaş cephesinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Çok sayıda ülkenin savaşa karışmasının ardından dört yıl boyunca devam eden savaşta hem sivil hem de asker birçok insan hayatını kaybetmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlama tarihi bin dokuz yüz on dört yılıdır. yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dört yılından itibaren başlayan bu büyük savaş bin dokuz yüz on sekiz yılında noktalanmıştır. İsminden de anlaşılacağı gibi dünya tarihine yön veren bu savaşta birçok ülke yer almıştır. Dört yıl boyunca süren Birinci Dünya Savaşı bu zaman dilimi içerisinde birçok ülkenin yaşayış ve yönetiliş biçimini değiştirmiştir. bin dokuz yüz on dört ila bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında savaşa katılmış olan devletler hem maddi hem de manevi olarak oldukça büyük sıkıntılar yaşamıştır. Tabi savaşa katılan büyük devletler çıkarları doğrultusunda birçok anlaşma yaparak savaşın zararlarını en aza indirmeye çalışmışlardır. Birinci Dünya Savaşı'nda taraflar ittifak devletleri ve itilaf devletleri olarak ikiye ayrılmıştır. Osmanlı Devleti bu büyük Dünya Savaşı'nda ittifak devletleri tarafında yer almıştır. İttifak devletleri, Almanya, Avusturya Macaristan, Osmanlı İmparatorluğu, Bulgaristan ve İtalya'dır. İlk başta ittifak devletleri içerisinde yer alan İtalya, daha sonra tarafsız olacağını dile getirmesine rağmen bin dokuz yüz on beş yılında İtilaf devletleri yanında savaşa dahil olmuştur. İtalya'nın bu tutumu sonrasında Birinci Dünya Savaşı'nın seyri değişmiştir. Diğer bir taraf olan İtilaf devletleri ise daha kalabalık bir ülkeler topluluğudur. İtilaf devletleri arasında yer alan devletler ise şunlardır: İngiltere, Rusya, Fransa, Belçika, Sırbistan, İtalya, Romanya, Portekiz, Japonya, Brezilya, Yunanistan, A B D. Birinci Dünya Savaşı başladığında tarafsız olan A B D bin dokuz yüz on yedi yılına gelindiğinde savaşa dahil olmuştur. İtilaf devletleri yanında savaşa dahil olan A B D, savaşın tüm seyrini değiştirmesinin yanı sıra sonunun da hızlanmasına neden olmuştur.
Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli nedeni Fransız İhtilali ile yayılan milliyetçilik düşüncesidir. Diğer nedenleri ise devletlerin bağımsızlık isteklerinin artması, ham madde ve sömürge arayışı ve devletler arasındaki silahlanma yarışının hızlanmasıdır. Savaşa neden olan özel sebepler ise, Fransa'nın ve Almanya arasındaki Alsas-Lorraine bölgesinin paylaşılamaması ilk sırada gelmektedir. Diğer neden ise devletler arasındaki sömürgecilik faaliyetlerinin hızlanmasıdır. İngiltere, Fransa, Almanya, Sırbistan ve İtalya bu yarışa giren devletlerdir. Savaşın görünürdeki sebebi ise, Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliahtının Saraybosna'yı ziyareti sırasında genç bir Sırplı tarafından öldürülmesidir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları, Birinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa ve Asya'da yer alan devletlerin tüm dengeleri bozulmuş oldu. Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Rusya parçalanmaya başladı. Polonya, Çekoslovakya, Yugoslavya ve Macaristan adında yeni devletler kuruldu. Birçok yeni siyasal rejimler ortaya çıktı. Yenilen devletler çok ağır antlaşmalar imzalamak zorunda bırakıldı. Bu sonuçlardan dolayı ileride yaşanacak olan İkinci Dünya Savaşı'na zemin hazırlanmış oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen devletlerin imzalamış oldukları ağır antlaşmalar ise aşağıdaki şekildedir: Almanya, Versay Antlaşması, Avusturya, Saint-Germain Antlaşması, Macaristan, Trianon Antlaşması, Bulgaristan, Neuilly Antlaşması, Osmanlı Devleti ise maddeleri çok ağır olan Sevr